Yat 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 yat.
Yılbaşına sayılı günler kala hedefinde vatandaşların yoğunlukta olduğu yerlerle kilise ve sinagoglar olduğu belirtilen DEAŞ terör örgütünün canlı bomba eğitimi alan militanı Afyonkarahisar'da polisin düzenlediği başarılı operasyonla yakalandı.
Sakin, sakin. Sakin. Sakin.
Operasyon kent merkezinde gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre operasyon Afyonkarahisar Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü işbirliği ile yapıldı. Aralık ayı ile birlikte başlayan yeni yıl kutlamaları, dini ayinler, Yahudi ve Hristiyanların ayin etkinlikleriyle ibadethaneler, yabancı ülke temsilcilikleri ve misyonlarının, halkın kalabalık olduğu alışveriş merkezlerinin, eğlence merkezlerine yönelik olarak DEAŞ silahlı terör örgütü mensuplarınca eylem arayışı içerisinde oldukları bilgisini alan ekipler harekete geçti. Bu doğrultuda geçmiş dönemde örgütün Daşişa listesinde adı geçen ve canlı bomba eylemi için istekli olduğu, eğitim aldığı ve radikal yapısı bulunduğu tespit edilen Iraklı Abu Şuayb Light Raad Zaid'in Afyonkarahisar'da olduğu belirlendi. Ekipler yaptıkları takip sonrası şahsın kaldığı eve sabaha karşı baskın düzenledi. Baskında kıskıvrak yakalanan şahıs gözaltına alındı. Şahsın emniyetteki işlemlerinin devam ettiği belirtildi.